Önemli bir yol ayrımına gelmiş bulunuyoruz. Bu gibi anlarda kader takımlara elini uzatıyor. Hedefe ulaşmak ya da en azından ona bir adım daha yaklaşmak takımın elinde. Tabii tam tersi de mümkün. Oyuncuların sorumluluğu büyük. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. Yükseklere çıkıyor. Göz korkutan bir deneme. Müdahale hiç gecikmedi. Can sıkıcı bir durum. Aradan gönderiyor. Shevchenko ve gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Milan öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Deplasmanda öne geçmeleri çok iyi oldu. Taraftarın ev sahibi takım.
Shevchenko çabasının karşılığını aldı.
Shevchenko kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Milan ilk köşe vuruşunu kullanacak. Çok yükseklerden bir kafa ve top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
İlginç bir top geldi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Araya girdi. Güzel hamle. İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Yine ortaya doğru. Çok yerinde bir müdahale oldu. Lautaro Martinez. Milan karşı hücum fırsatı arıyor. Yakalayabilir. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Tehlikeli bir pas. Shevchenko. Şut deniyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Milan skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Fırsatı değerlendirmesi gerek. İleriye doğru oynuyor ve müdahale geliyor. İleri doğru.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler. Belli ki risk alacak havada değil.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Del Piero ve müdahale geldi. Güzel aşırttı. Geçit vermiyorlar. Shevchenko. Top ağlarda. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
Skorun 3-0 olmasıyla işte şans. Top boş, değerlendirebilir. Çok önemli bir müdahale. De Ketelaere topu geri alıyor.
There will be 3 minutes added time.
Del Piero. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Sanırım offside. Evet, offside. Enfes müdahale. Direkt oynadı. Shevchenko güzel okudu. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin ise mutsuzluğu yüzlerinden okunuyor.
Substitution for Milan, number 21, Dybala.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Number 10, Lautaro Martinez.
Milan maçı kontrol eden taraf 3-0.
Coming on the field, number 45, number 90, Tammy Abraham.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Eyvah! Bu neydi böyle? Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Dybala iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Geçmeyi başardı. Dybala nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Karşı atak başladı. Hemen müdahale etti. Reinders. İleri pas ve müdahale geldi.
The attendance for this match was 80,314.
Fırsat yaratmayı başardı. Shevchenko ilerleyecek, bitirebilir mi? Golün geldiği kesindi. Açıklaması güç bir durum.
Milan kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Shevchenko kurtulmayı başardı.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol. Hücum Hakan Çalhanoğlu. Gol geldi. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Kötü bir vuruş. Ondan daha isabetli vuruşlar görmüştük.
Substitution for Milan, number 17. Coming on to replace him is number 8, Loftus-Cheek.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Substitution.
Aradan bir pas. Tam koşu yoluna Del Piero. Olmadı. Top dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
İleriye oynuyor. Güzel yakaladı. Değerli bir fırsat. Del Piero. Offside tuzağından. Evet, şut şansı. Ve top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.